Hikaye zamanı çocuklar, Aa, bunu seveceksiniz. Kayu'nun boyaları. Kayu o gün büyük annesinin tavan arasındaydı. Genelde orada çok eğlenceli şeyler bulunurdu. Aa. Ama bugün biraz farklıydı. Kayu kendini kötü hissediyordu ve canı hiçbir şey yapmak istemiyordu. <laughs> <laughs> Kayyunun canı sıkkındı. Ne yapacağını bilmiyordu. <laughs> hey Kayyu. Oh, oh Sürpriz. Sanki hiçbir şey Kayyu <laughs> meşgulendirmiyordu. <laughs> bugün ters tarafından kalkmış olmalısın kayıyor. O da ne demek? Bazı günler sabah uyandığında kendini keyifsiz hissedersin ve bunun sebebini bilemezsin. Ben keyifsiz değilim. Hı. Bunu duyduğuma sevindim. Ara öğün için elmalı çöreğimiz olacaktı. Gidip bakayım. Ben aç değilim. Elmalı çörek de istemiyorum. Göreceğiz bakalım. Kayu bugün çok keyifsizdi. Ne yapmalıydı? Kayu'nun büyük annesi boyalarını kullanmasına hep izin verirdi. <laughs> ve Kayu resim yapmayı hep severdi. Kayu bu mavi rengi beğendi ve büyük annesinin diğer boyalarını da kullanmaya karar verdi. Vay canına. Evet. Kayu, elmalı çörek hazır. Kayu, neredesin? Aman Allah'ım şu ellerinin haline bak. <laughs> ben parmak boyası yaptım. Ve şu güzel resme bak. Aa, elmalı çörek istiyorsan önce ellerini yıkamalısın. Elmalı çörek istiyorsun değil mi? Evet. Güzel mi canım? Kayu. Merhaba tatlım. Büyük annenle güzel zaman geçirdin mi? Anne ben parmak Bugün başlangıçta biraz keyifsizdi ama sonra bu güzel resmi yaptı ve artık keyfi yerinde. Eve gitmek istemiyorum anne. Bir başka gün yine gelebilirsin ama. Doğru. Ne zaman tersinden kalkarsan ve keyifsiz olursan büyük anneni görmeye gelebilirsin tatlım. Ben yine keyifsiz olmak istiyorum.